ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض.
Kadının elinin değdiği, kadın emeğinin her şeyi güzelleştirdiğini bugün bir kez daha hatırlayacağız ve göreceğiz hep birlikte.
Zirvemize iştirak eden değerli misafirlerimiz ve basınımızın güzide temsilcileri. Bir su damlası hangi yüzeye düşerse düşsün o yüzeyle bütünleşir ve yeni bir form alır. Her koşulda akışkanlığını korur ve farklı ortamlara uyum sağlar. Su damlasının hangi toprağa düştüğü fark etmez. Özü itibariyle filizlendirir ve hayat verir. Hayattaki rollerimiz de işte böyledir. Ortamlar ve koşullar değişse de bulunduğu konumla ahengi yakalar ve özünden bir şey kaybetmez. Hayat verir ve hayat bulur. Bugün bize fark etmez mottosuyla ikincisini gerçekleştirdiğimiz Uluslararası Farkındalık Zirvesi'ne hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
MÜSİAD Kadın tarafından düzenlenen ikinci Uluslararası Kadın Farkındalık Zirvesi'ne hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. MÜSİAD'ımızın temelleri Anadolu'nun bereketiyle tam otuz dört yıl önce atıldı ve Allah'a şükürler olsun her geçen gün bu bereket çoğaldı, yayıldı. Bugün MÜSİAD, ülkemizdeki seksen üç şubesi, yurt dışındaki doksan dokuz farklı şehirde bulunan şube ve irtibat noktası ve on dört bin aşkın üyesiyle dalları tüm dünyayı saran kocaman bir çınar ağacına dönüştü.
Değerli misafirler, otuz yılı aşkın süredir faaliyetlerini yürüten MÜSİAD, sürdürülebilir kalkınma hedefleri doğrultusunda ülkemizin ekonomik ve sosyal kalkınmasına büyük katkılar sunmaktadır. MÜSİAD Kadın ise bu çabayı daha ileri taşımak ve kadın girişimciliğin önünü açmak adına önemli çalışmalar yürütmektedir. Bugün MÜSİAD Kadın, iş dünyasında kadınların rolünü güçlendirmek, onları girişimcilik ekosistemine kazandırmak ve daha adil bir ekonomik yapı oluşturmak için önemli projelere imza atıyor.
İş dünyasında kadın girişimini destekleyecek buluşmalara imza attığımız bu yolculukta sıfır atık anlayışıyla çalışmalarımızı yeniden şekillendirdik. Aynı zamanda bir önceki zirvemizin en büyük çıktısı olan Dönüşüm Evden, Eğitim Anneden Başlar projesini hayata geçirerek evsel atıkların geri dönüşüme kazandırılması için ev hanımları ve annelere yönelik eğitimler sunduk.
Bir tek kadınların değil, küresel ölçekte tüm kesimlerin farkındalığını artırmayı amaçlayan bu anlamlı zirveyi düzenledikleri için MÜSİAD Kadın'ı tebrik ediyorum. Çünkü farkındalık eylemin ilk adımıdır. Bizi harekete çağıracak bir hayale sahip olmak için önce bilmemiz gerekir. Bu salonda bulunan herkesin farklı bir hikayesi olsa da bizleri buluşturan ortak nokta farkındalığımız.
Birbirinden kıymetli konuklar, konuşmacılar, protokolü ağırladığımız zirvemizde hakikaten çok kıymetli konulara değindik. Bize fark etmez mottosuyla yola çıkmıştık bu zirvede. İş hayatı, aile hayatı, denge üzerine bir zirveydi. Birbirinden başarılı iş kadınlarını ağırladık. E, iş hayatı ve aile hayatı arasında denge kuran ve bununla rol model olan konuklarımızı ağırladık. E, ve tabii programımıza Sayın Emine Erdoğan Hanımefendi teşrifleriyle gerçekleştirdik programı. Ve ilk defa diğer zirveden farklı olarak dört tane de farkındalık ödülü vardı. Dört tane de farkındalık ödülünü takdim ettik.
MÜSİAD Kadın Başkanlığımızın düzenlediği Uluslararası Farkındalık Zirvesi'nin ikincisini bugün yaptık. Çok muhteşem bir katılımla, çok büyük bir coşkuyla gerçekten tamamladık. Gerçekten benim unutamayacağım günlerden bir gün oldu hakikaten.
Ben kadınlarımızın süreç içerisinde değişime açık olduklarını, fark yaratabildiklerini, hayatın her alanında var olduklarını ve bunu gösterebildiğini düşünüyorum. Ama bizim gibi erkeklerin de kendilerini geliştirmesi, kadınlara destek olması ve değişmesi, değişime ayak uydurması lazım. Bu anlamda biz güzel bir örneğiz diye düşünüyorum eşimle. Bu birlikte değişimi ve birlikte başarıyı ortak birlikteliğimize borçlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Her şeyden önce kadın paneli olması, yani kadınların istihdam konusunda toplumda daha belli bir seviyelerde çalışan sayısının artması bizi son derece memnun etti. MÜSİAD'ın da böyle bir organizasyon yaptığı için çok iyi bir yolda olduğunu görüyorum. Onları tebrik ediyorum.